Ne zamandır devam ediyor bu kepazelik?
Anlatsana Celal. Handan'a yedi senelik ilişkimizi. Yedi yıl mı? Üç aşağı beş yukarı diyelim. Yani her gecenin çetelesini tutmadım ben sonuçta.
Emel. Yeter artık, sus.
Susulacak zaman değil. Celal. Bak yirmi beş senelik karım buraya kadar gelmiş. Cevap bekliyor. Haksız da değil yani. Neredeyse iş üstünde yakalayacaktı seni. Kızgın tabii, öfkeli. Hayal kırıklığı da var haliyle. Konuş Celal, anlat olan biteni de bitsin artık bu tiyatro. Dağılalım, herkes işine gücüne baksın. Her gecenin çetelesini tutmadım ben sonuçta. Her gecenin çetelesini tutmadım ben sonuçta. Hayal kırıklığı da var. Neredeyse iş üstünde yakalayacaksın. Anlasana Celal. Handan'a yedi senelik ilişkimizi.
Celal. Su içer gibi yalan mı söyledin bunca yıl bana Celal? Ha? Ben böyle bir adamla mı evliydim? Nasıl yaptın Celal? Nasıl kıyabildin bize? Nasıl yaptın Celal?
Bu rezilliği bize nasıl yakıştırdın?
<laughs> Sen meraklısınız ya şu yüzük takıp çıkarma işlerine. Celal de her geldiğinde çıkarırdı yüzüğünü. Hem her çağırdığımda gelirdi tıpış tıpış. <laughs> Hem de her seferinde yüzüğünü çıkartırdı. Nasıl bir prensipse artık.
Emel. Sana sus diyorum artık. Sus! Yeter!
yirmi beşinci çile yıl dönümünüz mü neydi işte? O gece de çıkardı yüzüğünü tabii. Şeytan dürttü işte. Ben de aldım yüzüğü attım çantama. Sen de gecenin bir yarısı kocanı alyanssız görünce üzülmüşsündür tabii. Kıyamam.
Yeter artık. Sus diyorum sana, sus. Sus!
Ben yaşadıklarımdan pişman değilim Celal. İstedim, yaşadım. Şimdi de karına hesap verecek değilim. Ha sen yedi sene boyunca yaşadıklarının arkasında duramayacak kadar erkek değilsen o da benim sorunum.
Ya sana sus dedim artık! Yeter! Sus! Sus!
Sana gelince dürüstlük timsali, ahlak abidesi yüce insan. Sakın bu ilişkiden haberin yokmuş gibi davranma, yemezler.
Sen insan falan değilsin. Sen insan olamazsın.
Bir kadın yedi sene boyunca kocası onu boynuzlarken bunu anlamamışsa bunun iki sebebi olabilir. Ya kocasını sevmiyordur <laughs> ya da anlamıştır da anlamamazlıktan geliyordur. Seninki hangisi?
Allah ikinizin de belasını versin.
İşine geldi sustun Handan. Celal tek maaşla bize bu hayatı nasıl sağlıyor diye sorguladın herhalde değil mi? Senin o kırık gelinlikçiden kazandıklarınla dönmüyordu herhalde o ev. Özel okula giden üç çocuk falan. Ha? <laughs> Ya güldürme beni Allah aşkına ya. Alan memnundu, satan memnun. Yalan mı?
Emel, yeter artık. Sana sus dedim.
İkiniz de iki yüzlüsünüz. Al kocanı da git tepe tepe kullan. Çok da matah bir şey değildi zaten. Bundan sonra ne sizi ne de o şirinlik muskası kızınızı etrafımda görmek istemiyorum. Size ne olacağı umurumda bile değil. Ama eğer oğlumu üzerseniz kızınızın başına geleceklerden ben sorumlu değilim. Haberiniz olsun.
Bana bak lan. Bana bak sana. Sana sus dedim lan. Sus! Yeter! Yeter dedim lan. Sus dedim sana! Yeter! Yeter! Yeter!
Yardım et. Yardım et. Yardım. Ay, bana. Handan. Handan yardım et. Handan. Yardım. Yardım et. Yardım et. Yardım et. Handan. Anne. Anne. Anne ne yapıyorsun burada?